Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz üzere bir senedir paylaşım yapmamaktayım. İçinde bulunduğum durumlarla ilgili.
Aylardır, gündemin başını çeken Sedat Peker'in, gerek YouTube üzerinden yayınladığı, gerekse Twitter hesabından paylaştığı iddialarını konuşuyoruz.
Paylaşım yapmamamın sebebi kendisine saygı duyduğumuz bazı devlet büyüklerimiz kendisine...
Sedat Peker'in yayınladığı bu videolarda, uzmanların dikkatini çeken birçok detay var. Masasındaki kitaplar için bile birçok yazı kaleme alınmıştı. Bunların yanı sıra, sizin de hatırlayacağınız üzere, Sedat Peker, sürekli olarak videolarında kendisinin yalan söyleyip söylemediğinin analiz ettirilmesini dile getiriyordu. Beden dili ve mimikleriyle ilgili raporların hazırlanabileceğini söylüyordu. Biz de, Sedat Peker'in beden dili ile ilgili şaşırtan gerçekleri araştırdık. Analizimiz üç bölümden oluşmaktadır. Bunlardan birincisi, makro ifadeler, ikincisi, mikro ifadeler ve üçüncüsü de retorik. Makro ifadelerden başlayalım. Bildiğiniz gibi, karşı tarafa güven vermek istiyorsanız, avuç içimizi, ellerimizi açık bir şekilde göstermeliyiz. Peker de olabildiğince avuç içleri açık şekilde konuşuyor. Bu, ben temizim, size benden zarar gelmez anlamını taşıyor. Birçok politikacı da haklarındaki iddialarla ilgili açıklama yaptıkları zaman bu şekilde konuşur. Siyasi figürlerde bu konuşma şekli çoğu zaman görülür. Ellerini de açarak konuşuyor, kapladığı alanı geniş tutuyor. Bu da kendisini yine daha güçlü gösteriyor. Ne kadar açarak konuşuyorsak o kadar ihtişamlı görünürmüşüz. Sedat Peker'in bunu bilinçli yaptığını söyleyebiliriz. Ayrıca meşhur Hitler duruşu da var. Kartal pençesi şeklinde durduğunuzda, benim kontrolüm altındasınız mesajını veriyor. Söylediklerine odaklanmamız için bu duruşu sergiliyor. Normalde Sedat Peker sağ elini kullanan birisi fakat videolarına baktığımızda sol eli daha aktif. İnsanların kalemle yazdıkları eli kullanmadıklarında negatif duygulara sahip olduklarını ve gergin olduklarını gösteriyor. Bir de sık sık masaya vuruyor Peker. Bu da izleyenleri uyandırmak, dikkat çekmek için yapılan bir hareket.
Onu oradan kaldır oğlum.
Yine güç gösterisi var tabii. Genel hatlarıyla makro ifadelerde Peker, güçlü insan profili çiziyor. Gelelim mikro ifadelere. Fotoğrafta gördüğünüz gibi Peker, her videosunda bu dudak bastırma hareketini yapıyor. Bu hareketle de fiziksel şiddet uygulama ihtiyacı yüze yansıyor. Uzaklara bakıp gözlerini kısıyor, dudaklarını bastırıyor. Uzaklara bakmak da genellikle insanı karizmatik gösteriyor. Peker de bunu yapıyor. Uzaklara dalıp bir şeyler düşünüyor ve kafasındaki şeylerin bir kısmını kırpıyor, ardından da izleyenlerin seviyesine indirip sunuyor. Genellikle birçok videosunda da dudakları düz bir form alıyor. Onun mutluluğunun sahte olduğunu gösteriyor.
Şimdi de retorik başlığını inceleyelim. Sedat Peker, ortaya bir iddia atıyor ve bunu güçlendirmek için birincisi kendi hayatından örnekler veriyor. İkincisi bu iddiayı ses kaydı ya da videolara bağlıyor. Üçüncüsü de tarihten örnekler vererek iddialarını hikayeleştiriyor.
Size söz verdiğim gibi vallahi deli edeceğim, billahi deli edeceğim.
Sedat Peker konuşurken, birden es verip, daha sonra, ses tonunu alçaltıp, bir iddia atıyor ortaya.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, benim için endişe...
Bu da konuyu daha dikkat çekici hale getiriyor.
Ben henüz çocukken hayaller kurardım. Kurmuş olduğum hayallerim şu yöndeydi. Bir hamakta yatarken meltem rüzgarı esiyor. Kafamda hasır bir şapka. Meyve kokteyli.
Havuç gösterme taktiği de uyguluyor. Size öyle şeyler anlatacağım ki, çıldıracaksınız, gibi cümleleri de, buna örnek. İzleyiciyi meraklandırıp tetikte tutuyor. Lakap takma meselesi de var.
Yine konuk oyunculardan Düşkün Abdülkadir'i. Düşkün Abdülkadir'i bugün kısa bir dakikalığına aramızda alacağız. Süslü sülü, süslü sülü, aslan sülü, kaplan sülü. Seninle özel işim var. Seninle biz artık ahiretlik olduk. Vallahi ayrılmayacağız. Bugün
İddialarının odağında yer alan kişilere lakaplarla sesleniyor. Biz de bu lakapları görselleştiriyoruz ve aklımızda tutuyoruz. Her kesimden ve yaştan insanın anlayabileceği şekilde de basit konuşuyor, kısa cümleler kuruyor.
çakma solcular, başüstü. Çakma gazeteciler, çakma yorumcular, o televizyona çıkan dümenciler, paketi nasıl indiriyorsunuz onu anlatacağım. Sahtekarsınız lan siz. Ulan adam değilsiniz da. Büyük sahtekarsınız siz. Sizde ne işim var? Çakma yorumcular, analizler.
Peki Peker yalan söylüyor mu? Bu sorunun cevabını bulmak için iki teorimiz var.
Size söz verdiğim gibi vallahi deli edeceğim.
Birincisi Peker genel hatlarıyla gerçekleri söylüyor. İkincisi de, mimikleri, beden dili gözlemlenemeyenler duygular kısımdaki psikopat ya da sosyopatlardan biri.
Ve hep demeliyiz ki bir umuttur yaşamak. on beş gün boyunca, on beş gün sonra yeni bir değerlendirme yapılacakmış. Can riskimle ilgili, hayatı riskimle ilgili. Bundan sonraki aşamada bir karar verecekler. Ama burada, ama başka bir ülkede, ama bir yolunu bulacağım. Yaptığımız akdı inşallah tamamlayacağız. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, kendinize lütfen çok iyi bakın. Dualarınızda beni unutmayın. Yüce Allah'a emanet olun kardeşlerim.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.